Evet sevgili arkadaşlarım, herkese merhabalar. Yine güzel bir videoyla sizlerleyiz. Mikail Hocam merhabalar.
Merhaba hocam. Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun hocam, teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
İyiyiz hocam.
Şimdi arkadaşlar bu videoda ne yapacağız? Bundan sonraki süreçte sınava kalan olan dönem, yani yaklaşık önümüzde beş aylık bir süreç var. beş aylık bir dönem var. Burayı nasıl verimli kullanabiliriz? Ee, bazı öğrenci profillerine göre Mikail Hocam'la onu konuşalım istedik bu videomuzda. Ee, hocam şimdi genel olarak öğrencilerimizde yani böyle hani üç dört belki bölüme ayırabiliriz öğrencilere. Yani hiç çalışmamış öğrenci profili de var şu an. Sizce hocam bundan sonraki süreci öğrencilerimiz nasıl değerlendirirse daha faydalı olur onlar için?
Evet hocam, şöyle e, şöyle düşünmek gerekiyor. Temelde üç profil olarak düşünelim. İşte hiç çalışmamış olan öğrenci. Mesela şu an beş aylık bir e, zaman dilimi var. Öğrenci hiç çalışmamış, sıfırdan başlayacak. Yeterli bir zaman dilimi mi? Gayet yeterli bir zaman dilimi. Öncelikle bunun farkında olsunlar. Panik yapmasınlar, korkmasınlar. Yani beş ay sadece matematik, geometri ve sayısal yetenek I Q için çok çok yeterli bir zaman dilimi. Bu bir. İkincisi profili şöyle düşünelim hocam. E, şimdi Ekim sınavı e, oldu. Ekim sınavına güzel bir şekilde çalışıp verimli bir şekilde çalışan öğrenci, bir de Ekim sınavına çalışmış ama işte çok verimli çalışamamış, çok e, o zaman dilimini çok iyi değerlendirememiş öğrenci olarak düşünelim. Yani bu iki profilin ortasındaki öğrenci olarak düşünelim. Şimdi e, dediğim gibi hocam bu beş aylık zaman dilimi çok çok yeterli bir zaman dilimi. Şu an hiçbir şey bilmiyor olsa bile bir öğrenci bu beş ayda sıfırdan başlayıp çok güzel çalışabilir. Şimdi temelden başlayacak olursak birinci profil, öğrenci hiç çalışmadı, sıfırdan başlıyor.
Evet.
Öncelikle şimdi ekrana biz şu anda işte matematik, geometri konularını yansıttık ama bunun yanında işte I Q'ları da e, düşünebiliriz. İşte orada I Q'ları da part bir, part iki, part üç olarak bölebiliriz. Ya biz aslında o şekilde yapıyoruz ama şu an ekranda e, sadece matematik ve geometri var. Planlamalarımızı yaparken, yani öğrencilerimizi yönlendirirken bu şekilde hep part part olarak düşünerek öğrencilerimizi yönlendiriyoruz. Bu şekilde öğrencilere, yani birinci partta mesela ödevlendirme yaparken atıyorum. Bunu niye söylüyorum? Şu an bizi dinleyen e, öğrencilerimiz, arkadaşlarımız kendileri çalışıyorken de bu şekilde düşünsünler. Yani birinci partı çok güzel bir şekilde halletmeden ikinci parta geçmemeye dikkat etsinler. Çünkü hakikaten beş ay çok yeterli bir zaman dilimi. Bu beş aylık zaman diliminde eğer konuları üstün körü, üstün körü, üstün körü geçerlerse ya da işte panik yapıp işte bir an önce konuları bitirmem gerekiyor deyip Hızlı hızlı konuları bitirmeye çalışırsa, işte çarpanlara ayırmaya geldi, çarpanlara ayırmayı bitirdi, sonra denklem, e, işte birinci dereceden eşitsizlik, mutlak değer, hızlı hızlı ilerlerse beş aylık zaman dilimini öldürmüş olur hocam ki e, geçen zaman geriye gelmiyor. E, onun için zamanı çok iyi değerlendirmek zorundalar.
Geçen zaman geri gelmiyor dedik ya, burada şunun da altını çizelim. Ee, daha yeni açıklanan bir karar var bildiğiniz üzere. Onunla alakalı YouTube videosu da çektik. Şimdi bazı öğrenci profilleri için özellikle hani bu geçen zaman geri gelmiyor ifadesi tam olarak bu dönemi ifade ediyor. Yani o öğrenci profilleri için belki de bu iki bin yirmi beş sınavları yani yüzde doksan dokuz oranında artık son şans. Yani o yüzden, o yüzden biz şimdi bunu niye böyle altını üstünü çizerek söylüyorum?
Evet.
Çünkü bize geri dönüşlerden bunu çok net bir şekilde anlayabiliyoruz. Yani öğrenci belki üç yıl geçmiş, liseyi bitirmiş, hatta üniversiteyi bitirmiş. Tekrardan bu son şansı kullanmak istiyor. Biz de diyoruz ki yani eğer sen bu profildeysen, bak bu senin son şansınsa otur, yapabileceğinin en iyisini yapmaya çalış. Yani o yüzden bunları biraz anlatıyoruz. Yani bu tarz videoların sayısını da arttıracağız. Sizde de daha önce defaatle konuştuk. Yani vakit buldukça yapabiliyoruz tabii ki. Bizim de kendimize göre yoğunluklarımız var. Kendi öğrencilerimizin yoğunluğu var. Hani o öğrenciler bu videoları lütfen çok çok daha dikkatli dinlesinler.
Evet. E, hocam şöyle, en çok yapılan hata şu. Öğrenci konuyu e, pekiştirmeden ilerliyor. Yani ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Şimdi öğrenci başlıyor matematik e, ya da bir kursa gidebilir, e, fark etmez. Öğrenci başlıyor matematik, işte rasyonel sayıları hallediyor. Rasyonel sayılar sorularını çözüyor. Birinci kaynak, X kaynağı.
Evet.
Sonra birinci dereceden denklemler, bunu da çözüyor. Sonra üslü sayılar, bunu da çözüyor. Bakın hocam hep tek bir kaynak üzerinden devam ediyor. Köklü ifadeler e, ne yaptı? Beşinci konuya geldi. Yani çarpanlara ayırma konusuna geldi. Çarpanlara ayırma konusunda ama öğrenci sadece bir kaynak üzerinden devam etti. Rasyonel sayıları hallettiğini düşünüyor. Bitirdiğini düşünüyor rasyonel sayıları. Ben rasyonel sayıları hallettim diye düşünüyor. Ama sen ne yaptın? Sen sadece X kaynağından, hadi kaç tane test olsun? on beş sorudan oluşan beş tane test olsun. Yani sen sadece aslında yetmiş beş soru çözdün. Yani yetmiş beş soru çözerek sadece bir e, konuyu halledebilir misin?
Aynen.
Halledemezsin. Öğrenciler bunun bu yanlışı çok yapıyorlar. Ve ne diyor? Diyor ki hocam ben çalışıyorum ama yapamıyorum. E, baktığımız zaman öğrenciye senin yaptığın şey aslında sadece bir kaynaktan soru çözmek olmuş. Ha ne yapacak? Öğrenci şunu yapacak. Bizim hani e, öğrenci koçluğunda üstünde durduğumuz, e, dikkat ettiğimiz husus şu. Mesela e, bizim ilk başlangıç olarak matematik bölümümüzde şöyle söyleyeyim. Bizim hocam yaklaşık dört beş tane kaynaktan başlıyoruz ilk olarak. Yani öğrenci açtığı zaman Ö T P'sini, öğrenci takip programını açtığı zaman beş tane kaynak görüyor karşısında. Şimdi biz burada şöyle yapıyoruz. Mesela atıyorum rasyonel sayılar konusunu işledik. Rasyonel sayılar konusunu en az iki kaynaktan ödevlendirmesini yapıyoruz.
En az iki kaynak. Ondan sonra tabii öğrenci profiline göre değişiyor bu. Üç kaynaktan çözdürdüğümüz öğrenci de oluyor. Dört kaynaktan çözdürdüğümüz öğrenci de oluyor. Hani öğrencinin algılamasına göre, öğrencinin konuyu kavrama hızına göre değişiyor bu hocam. Öğrencinin soru çözme hızına göre de değişiyor. Ha, kimisi var ki gerçekten oturuyor, zamanını verimli değerlendiriyor. Çatır çatır soruları çözüyor. E biz ne yapıyoruz? Bu öğrenciyi dördüncü kaynak, beşinci kaynaktan da ödevlendirme yapıyoruz. Dikkat etmeleri gereken nokta şu. Şimdi rasyonel sayıları bitirdin, evet. Birinci dereceden denklemleri çözdün, evet. Üslü ifadelere geçtin. Hadi üçüncü konuya geçtin. Şimdi burada artık şunu yapması gerekiyor öğrencinin. En kötü, dışarıdaki öğrenciden bahsediyorum. Hani onlara yol göstermek açısından söylüyorum.
Hı hı.
Başka bir kaynaktan da güzel kardeşim. Şimdi sen birinci kaynaktan köklü ifadelerdesin ya. Başka bir kaynaktan da bu işlediğin konuları tekrar çözmelisin. Çözmelisin ki konu pekişsin. Çözmelisin ki farklı soruları e, veya aynı tipte soruları tekrar tekrar görmüş ol ve e, konu tam olarak zihninde otursun. Yani biz ne yapıyoruz? İşte üç kaynaktan devam ediyoruz. Üç kaynaktan öğrenci soruları çözüyor. Belirli bir konuya geldikten sonra dördüncü kaynakta öğrenci tekrar baştan başlıyor. Ne yapıyor? Tekrar ediyor. Ee, demek istediğim şey şu. Öğrencinin en çok yaptığı hata, ben bir kitap alayım, başlayayım çözmeye, başlayayım çalışmaya. Öğrenci tek bir kitapla bir sınavı halledebileceğini düşünüyor. Tek bir kitaptaki bir konunun testleriyle e, ko- e, halledebileceğini düşünüyor. Konuyu halledebileceğini düşünüyor. Böyle bir şey yok. Yani böyle bir şey olsa o zaman herkes yapardı.
Aynen.
Yani olayın mantığına ters, sınavın mantığına ters. Onun için mümkün olduğu kadar fazlaca soru çözmeleri gerekiyor. Çalışma disiplinini oturtmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani bu ne demek? Ya şimdi şundan etkilenmesinler. İşte arkadaşım günde üç yüz soru çözüyor, günde iki yüz soru çözüyor. Sen boş ver arkadaşını, sen kendine bak. Sen kaç soru çözebiliyorsun? Sen eğer günde elli soru çözebiliyorsan senin için önemli olan şey şudur. Senin yapman gereken şey şudur. Kardeşim sen bir hafta boyunca her gün istisnasız elli soru çözeceksin. İkinci hafta bunu yetmiş soruya çıkaracaksın. Ama istisnasız, bozmayacaksın. Yani bu çalışma disiplinini bozmaman gerekiyor.
Aynen.
Bizim en büyük sıkıntımız bu. Öğrencide çalışma disiplini yok. Öğrenci birinci gün, ikinci gün çözmüyor. Üçüncü gün oturuyor yüz elli soru çözüyor. Dördüncü, beşinci gün çözmüyor. Altıncı gün oturuyor iki yüz soru çözüyor. Hiçbir anlamı yok. Bunu yapacağına her gün kırk soru çöz. Çok daha iyi, çok daha verimli. Matematik e, özelinde şuna da değinebiliriz hocam istiyorsanız. Hani siz buyurun, e, varsa söyleyeceğiniz, e, onun üstüne ben aklıma bir şey geldi. Onu e, belirteyim, onu yorumlayalım istiyorsanız.
Tamam. Şöyle hocam, e, şimdi bu dönemde de bizim yeni sınıflarımız açılıyor. Aralık sınıflarımız.
Onunla alakalı da öğrencilerle, velilerle konuşurken bunlar çok sorulan sorular. Yani hocam işte öğrenci takibi nasıl yapılıyor, kaç kaynaktan çözeceğiz, kaç kaynak bitireceğiz. Tam o noktaya değindiniz. Buradan da ondan bahsedelim istiyorum. Şimdi biz şunu söylüyoruz. Diyoruz ki evet şimdi grupla ders alıyorsun. Evet, bir topluluk online olarak grupla ders alıyorsun. Ama onun haricindeki senin ödevlendirme sistemi bireysel olduğu için aslında o noktada ayrışıyorsun arkadaşından. Yani Ali örnek iki üç kaynakla beraber giderken belki Veli iki kaynak götürebiliyor anca yanında. Yani bu nokta çok önemli.
Evet.
Burada da ama işte şunu da atlamamaları gerekiyor öğrencinin. Yani işte ben sarılayım, beş kaynak birden gideyim, dört kaynak birden gideyim. Aslında tam bu noktada belki bir e, desteğe, belki bir farklı bir göze ihtiyaç var. Yani eğitim aldıkları yerlerden işte bunların istenmesi lazım.
Ya,
Bence burası çok önemli.
aynen.
Ya biz bunu hani yoshanem olarak yıllardır zaten uyguluyoruz.
Aynen.
Her yıl üstüne bir şeyler katarak ilerliyoruz. E, bu noktaları da tekrardan bu videoda değinmiş olmamız güzel oldu hocam.
Aynen. Bir de hocam şeye değinelim istiyorsanız. Çünkü öğrencilerden de gelen şeylerde son dönemlerde istiyorsanız o konuya da bir değinelim. Ee, sınavda zaman yetişmiyor muhabbeti. Hocam zamanı hani e, nasıl yetiştiririz muhabbeti.
Ya.
Zamanımı yetiştiremiyorum muhabbeti denemelerde.
Hı hı.
Ee, mesela deneme demişken şu an yaptığımız deneme var. Ee, istiyorsanız hatta ona bir değinelim. Ondan sonra bu konuya geçelim hocam. Ee, şu an e, hali hazırda yani iki bin yirmi dört e, yani Ekim'deki sınavı biz şu anda orijinal soruları, sizin <laughs> bir lafınız var.
Hı hı. Aynen. İki.
E, benzer arkadaşlar da onu kullanmış sosyal medyada. Benzer değil, tıpatıp aynısı e, sorular.
<laughs> Aynen.
Benzer sorular değil, aynı sorular. E, şu an öğrencilere yapacak bu çok mükemmel bir fırsat. Bu kim için fırsat?
Aynen.
Burada şöyle diyebiliriz. Şimdi birincisi öğrenci profillerinden bahsettik. Hiç çalışmamış olan, yani hiçbir şey bilmiyor olan, orta seviye çalışmış olan, belirli bir yere kadar gelmiş olan ya da Ekim sınavına güzel çalışmış olan öğrenciler. Özellikle yani şu an temeli hani hiç çalışmamış olan öğrenci hani bu denemeye niye girebilir? Belki şundan dolayı girebilir. Ya bir gireyim sınava, bir bakayım hani e, ÖSYM ne tarz sorular sormuş. Bu mantıkla girebilir. Ama hani bu sınava girdiğinde bir şey yapmayı beklemesin. Çünkü zaten çalışmamış.
Şunu, bu çok nokta bir atış. Şimdi şöyle, öğrenci mesela şu an hala ya yani bu sınavlar yapılmış. ÖSYM bu sınavları yapmış. ÖSYM'nin sorduğu sorular hani yüzde doksan oranında birbirine benzerlik göstermiş iki sınavda. Hala şu an şaka gibi yani ÖSYM'nin hiç tarzı olmayan, hatta belki sınav konusunun içerisinde bile olmayan çok farklı nitelikte sorular paylaşılıyor. ÖSYM bu soruları soruyor. ÖSYM bu tarz sorular. Biz de diyoruz ki bu denemeyi yapmamızın, öğrencilere açmamızın bir diğer sebebi de bu. E kardeşim al bak, ben senin önüne ÖSYM'nin yaptığı soruları koyuyorum. Sen bunları tek tek bak ve sana eğitim verilen yerde sana çözdürülen sorulara da bak. Sana anlatılan sorulara da bak. E bunları analiz et. Öğrencinin geleceği söz konusu. Sen bir ay öğrenciyi tırnak içerisinde E, uyut yani farklı farklı sorular çöz. İçerikten çok bağımsız sorular çöz. Çocuk sınava girsin, şok olsun. Yani bunu yapmaya kimsenin hakkı yok. O yüzden herkes baksın sorulara, görsün nasıl bir sınav seni bekliyor kardeşim.
Tabii hocam.
Ona göre çalışmanı planla.
Hocam şöyle söylediğimiz bir şey var. Yani biz öğrencilere şunu söylüyoruz. Kesinlikle elinizde kaynaklar olabilir. Bizim e, işte gönderdiğimiz kurs kapsamında gönderdiğimiz e, kaynaklar haricinde elinizde kaynaklar olabilir. Çözebilirsiniz ancak çözmeden önce mutlaka kaynak, hangi kaynak içinden şöyle fotoğraflarını çekip bana göndereceksiniz diyorum. Bize göndereceksiniz, biz bakacağız, ondan sonra çözdüreceğiz. Çünkü gerçekten öyle kaynaklar var ki öğrencinin elinde, öğrenci işte elimde matematik kaynağı var, I Q kaynağı var diye çözmeye çalışıyor ama tamamen zaman kaybı.
Aynen.
Veya bize şu an mesela gelen bireysel e, ders almak için gelen öğrencilere baktığımızda mesela öğrenciyle konuşuyorum. E, birebir ders alan öğrenci bu. Bizden şu an halihazırda. E, mesela önceki yıllarda da bunu çok yaşadık. Mesela özelden bir ders alıyor. Özel hocadan ders alıyor. Ama yani o kadar yanlış kaynaklar kullanılmış ki öğrencinin zamanına yazık günah. Yani her açıdan yazık günah. Çünkü dediğimiz gibi hocam e, geçen zaman geri gelmiyor. Şimdi siz bu öğrenciye geçen o üç ayı tekrar geri getiremezsiniz. Ama öğrenci üç ayını yanlış kaynak, Y K S kaynağı veya e, yanlış kaynak, yanlış konular, yanlış konular da ya matiki çalışan öğrenci var hocam ya, matiki.
Aynen.
Yani türev integral diyor öğrenci bana. Ben şok oluyorum. Ya nasıl türev integral diyebilirsin?
Yani hocam bu mesela çok çok uç bir nokta. Türev integral yani evet, evet.
Ya bu türev integral muhabbeti çok uç.
Uç nokta on, on, onun da yapıldığını görüyoruz ama e, mesela şimdi burada tabii ki isim vermeyelim ama dün bireysel derslere başladığımız bir öğrencimiz var.
Yani çok çok uç.
Dersten sonra sizle muhabbet arasında da konuşmuştum. E, yani öğrenci bir önceki sınava kadar olan periyotta sayısal yetenek eğitimi almış. Sayısal yetenek özel ders almış. I Q sayısal yetenek. Çözdüğü kaynağın şu an T R YÖS'le alakası yok. Ve öğrenci aklı başında bir öğrenci. Şimdi ilk dersimizi yaptık.
Evet.
Anlatılanları anlamış. Ama verilen eğitim T R YÖS'ü karşılayacak nitelikte değil.
Evet. Evet.
Yani bu şekilde çok fazla öğrenci var. Fazlaca kurslar var. Yani e, kurum diye kendini isimlendiren yerler var. O yüzden arkadaşlar hayat sizin hayatınız. Ya çok da videoyu böyle farklı konularda çekmek istemiyoruz ama içerik belli. O konsepte konuşacaktık. Vaktimiz var. Yeri gelmişken konuşalım. Hayat sizin hayatınız. Gelecek sizin geleceğiniz. Önünüzde kalan zaman dilimi beş aylık bir zaman dilimi. Hiç kimseden böyle bir beklentiye girmeden doğrular, yanlışlar az çok belli artık aslında bu sistemde. Yani eskisi gibi YÖS sınavı değil. Her üniversitenin kendi bir tarzı yok. ÖSYM belli bir kurum oturmuş. Yıllardır bu işin içerisinde olan insanlar bu soruları hazırlıyorlar. Biz de diyoruz ki bak şunu da söylüyoruz.
Hocam değil mi? Yıllardır yani aylardır diyoruz. Diyoruz ki iki bin yirmi üç sınavlarını da referans alma kardeşim diyoruz bak. E, iki bin yirmi dört bir, iki bin yirmi dört iki.
Evet.
Hocam temel konularla alakalı varsa konuşacağımız videomuzda hani yavaş yavaş zamanımız daralıyor.
Şu şeyde kalmıştık hocam, onu tamamlayayım istiyorsanız. Şu şey yarım kaldı hocam, onu tamamlayayım. E, bu denemeye giren profilden bahsediyorduk.
Ha, olur.
Temel e, hiç çalışmamış olan öğrenci niye girebilir bu denemeye? Bu yaptığımız denemeye niye girebilir? Onu söyledik. Bir de şunu konuşalım. E, güzel bir şekilde çalışmış veya orta seviye çalışmış olan öğrenci niye gele-, girebilir? Şundan dolayı girebilir. E, gireceksin çalıştığın konulara, mesela bütün konuların bitmemiş olabilir. Ama en azından yarısına kadar, yarısından bir tık ilerisine kadar bitirmişsen girebilirsin. Sadece en azından çalıştığın konuları çözebiliyor musun? Bunu tespit edebilirsin. ÖSYM nasıl sorular soruyor? Atıyorum sen rasyonel sayıları çalıştın, işte mutlak değeri çalıştın ya da geometriden işte açıları çalıştın, e, dik üçgeni çalıştın, neyse. Sınavdaki acaba dik üçgen sorusunu çözebiliyor musun? E, matematikteki çalıştığın konuları çözebiliyor musun? Bunu analiz edebilirsin. Bu şekilde bundan sonraki beş aylık periyodu buna göre planlayabilirsin. Mesela biz ne yapacağız? E, biz e, sınavımız bittiğinde bunun e, analizini öğrencilerimizle beraber derste e, yapacağız. Yani e, birinci soruyu yaptın mı, yapamadın mı derste? Niye yapamadınız bu soruyu? Bu soru zor bir soru muydu? Aslında kolay bir soruydu. Yani ben her zaman şunu söylüyorum. Oraya geçelim hocam şimdi. Zaman muhabbeti. Zamanım yetmedi hocam muhabbeti. Ya aslında sınavda çok böyle e, özellikle matematik, e, geometri kısmından bahsediyorum şu anda. I Q'yu siz değerlendirirsiniz hocam. E, yani bir iki soru, iki soru. Eleyici soru belki. Yani ondan fazla olmuyor. ÖSYM'nin mantığında dört beş soru olmuyor. Yani matematiği ve geometri beraber değerlendirdiğimizde. Onun için aslında soruların hepsi yapılabilir sorular. Öyle çok fazla bu sınavda e, çok fazla zaman öldüren soru da yoktu. Ha, öğrenci ne yapmalı? Şuna gelelim. Öğrenci diyor ki hocam benim zamanım yetmiyor. Nasıl şey yapabilirim? Bir öğrenci zamanını nasıl artırabilir? Matematik kısmından zamanını artırabilir. Matematik, geometrik, temel matematik diyelim. Ya temel matematik deyince e, ben bu adlandırmaya <laughs> çok şey değilim. E, çok içime sinmiyor. Matematik, geometri kısmından bahsedelim. Matematik, geometri kısmından sen zaman ayırabilirsin. Matematikten başla. Geometri, matematik, geometri kısmından başla.
Aynen.
Bunu hallet.
Öyle yapıyoruz.
Ondan sonra I Q'ya geç. Neden? I Q çünkü sürpriz. I Q'da çok basit bir soru bile senin kabusun olabilir sınavda. Çünkü soru basittir. Sen soruyu göremezsin. Soruyu göremediğin için o soru senin kabusun olur. Ama matematik tam olarak öyle değil. Evet, matematikte de, evet geometride de bir şekilde görmek gerekiyor. Ama sonuçta e, şeyler bellidir. Yani soru tipleri bellidir, kurallar bellidir, formüller bellidir.
Çok fazla e, yani dört beş kaynak çözdüğün zaman da konular oturur. Onun için benim nacizane tavsiyem matematikten başlamaları, hızlı bir şekilde çözmeleri, zamanı matematikten, geometriden ayırıp I Q'da kullanmaları.
Aynen.
Ancak bu şekilde e, güzel bir şekilde zamanı değerlendirebilirler.
Şu, bu noktada da yani şunu söyleyebiliriz. Sayısal yetenek çözmeden iyi bir not alamazsın ama matematiği çözmeden de sayısal yetenek çözemezsin. Şimdi bak bu denklemi iyi oluşturması lazım öğrencinin beyninde.
Aynen öyle hocam. Çok güzel özetlediniz. Aynen öyle.
İyi oturtturması lazım.
Evet.
Sayısal yetenek yapmadan iyi bir yer kazanamazsın kardeşim.
Evet.
Matematiği de hızlı bir şekilde hakkıyla çözmeden de sayısal yetenek çözemezsin. Bu noktada şunu söyleyeyim hemen kısaca. Yani mesela öğrenci profili oturduğunda evet bazı öğrenci sayısal yetenekten başlamak zorunda ama bunu tespit etmesi biraz zaman alır. Bu vakit geldiğinde deriz ki sen sayısal yetenekten başla, tamam.
Aynen. Evet.
Ama onun haricinde genelleme yapacak olursak öğrenci profilini bilmiyoruz, genel konuşuyoruz. YouTube'dan bizi dinleyen arkadaşım, matematikten başlamak zorundasın kardeşim T R Y sınavında. Bitti.
Evet.
Matematik, geometri, sayısal yetenek. Turlama tekniğini kullanmak zorundasın. Üçüncüsü, sayısal yetenekten niye başlamamalıyız? Ee, sana kolay gibi gözükür ama bir bakmışsın zamanını almış, zamanın bitmiş, sıkıntı yaratır.
Evet. Evet.
Ama atıyorum sen mesela örnek çocuk fonksiyon sorusu bilmiyor. Yani bileşke fonksiyon bilmiyor. Adam F, G, bileşke bir şeyler görünce diyor ki ya ben bu konuyu zaten bilmiyorum diyor, geçiyor.
Aynen öyle. Matematikte bunu net bir şekilde söyleyebilir hocam.
Hayır. Aynen. Geometri sorusu. Adam çember çember görüyor, daire görüyor.
Yani yüzde doksan söyleyebilir.
Diyor ki ben çalışmadım kardeşim, bu soruyu geçeceğim diyor.
Evet.
Ama sayısal yetenekte tüm sorular kolay geliyor çocuğa. Bir bakıyorsun tüm sorular zor geliyor. Yani işin içine girdiğinde anlayabiliyor.
Evet.
O yüzden diyoruz ki bak bunu beynine oturtur. Matematik, geometri, sayısal yetenek yapacaksın kardeşim. Bununla alakalı yine video çekeriz.
Ya matematikte hızlı olmak zorundasın. Şimdi burada şöyle yanlış yapıyor öğrenci.
Evet.
Ben matematik çözüyorum hocam. Güzel kardeşim, sen matematik çözüyorsun evet ama önemli olan çözmek değil. Önemli olan matematiği çok hızlı çözmek. Yani senin o rasyonel sayı sorusunu, o fonksiyon sorusunu, o işte e, geometri sorusunu çok hızlı çözmen gerekiyor.
Evet. Tabii.
Çünkü yani yeri gelecek senin soruyu yirmi saniyede çözmen gerekiyor. yirmi saniyede çözüp tak zaman kazanman gerekiyor. E kazandığın o zaman nerede kullanacaksın? I Q'da kullanacaksın.
Yani çok konuşulacak çok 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 şey var. Yani gerçekten biz hani e, bir de bunları nasıl anlıyoruz çok şey olduğunu? Biz kendi öğrencilerimize hep anlatıyoruz. Yani hep anlatıyoruz, her derste anlatıyoruz, hep birlikte anlatıyoruz. Dersin son üç dakikası, beş dakikası anlatıyoruz. Bireysel de anlatıyoruz ama dışarıdan bazı sorular geliyor. Mesela öğrenci hiçbir yerden eğitim almamış. Tamam, onu çok yadırgayamazsın. Yani zaten işte Türkiye'de lise okuyorsa yanındaki,
Evet ama eğitim almış öyle sorular soruyor ki.
yanındaki öğrenci Y K S'ye hazırlanıyor zaten ama mesela bakıyorsun çocuk iki yılını vermiş ama sorduğu sorulara bakıyorsun çok sürprizli sorular. Yani bunlar sıkıntı.
Evet.
Bir de son olarak şeyden bahsedeyim. Bu deneme hani ÖSYM'nin yaptığı sınavları deneme formatında şu an yapıyoruz sizler arkadaşlar.
Sınavın içeriği şu, bir önceki videoda da bundan bahsetmiştik. İstediğin zaman sınava giriyorsun. Yani ben toplu gireceğim. Hayır kardeşim, seni biz büyük bir havuzda değerlendiriyoruz. Sıralamasını nasıl koyuyoruz? Bir önceki videoda bahsetmiştik hocam. Siz de çok iyi biliyorsunuz. Üstünde aylardır çalışıyoruz. T R YÖS geçmiş yılların sınav sonuçlarının sıralamasının yüzdelik diliminin sınav zorluk seviyesinin ve öğrenci, sınava giren öğrenci sayısının analizleri sonucunda çıkarmış olduğumuz liste her deneme için yayınlanıyor. Yapmış olduğumuz her ÖSYM T R YÖS denemesi için yayınlanıyor ve sen aldığın puanla işte sınava beş bin kişi girseydi bu kadar kişiydi. on bin kişi girseydi şu sıralamam, on beş bin kişi girseydi bu sıralamam diye o listeden ne yapabiliyorsun? Kontrol edebiliyorsun. Yani bunun üstüne ben bir sistem artık tanımıyorum. Herhalde e, daha iyisi yapılana kadar bu olabilir hocam. Bu işin hakkı bu diye artık karar verdik. Yani yıllardır ya tabii ki bu e, bir süreç, devamlı bir şeyler katarak ilerlenen bir süreç. Biz de her yıl bir şeyler denedik, bir şeyler yaptık.
Evet.
Daha iyisini yapabilir miyiz diye hep uğraştık, uğraştık, uğraştık. Artık T R YÖS, ÖSYM'nin yapmış olduğu T R YÖS sisteminde son nokta olarak bunu belirledik. Umarım hayırlı olur öğrenciler için, faydalı olur.
İnşallah hocam. Faydalı olması dileğiyle öğrencilerimize. Ee, güzel bir yayın oldu hocam.
Var mı hocam?
Yine hızlı geçti.
Aynen.
Ee, öğrencilerimize şunu söyleyeyim. Hani e, yorum kısmına hani ne takılıyor akıllarına? Bir sonraki şeyde neyi konuşalım? Ee, akıllarına ne takılıyorsa onları yazabilirler. Beğenip e, yorum yapıp destek olabilirler. Hani bunu da belirtelim.
Aynen.
Çünkü hani beğenmeleri bizi motive ediyor.
Şunu
Yorum yapmaları bizi motive ediyor.
tabii.
Ee, tek şeyimiz bu.
Bu yorum kısmı ile alakalı da son olarak bunu söyleyeyim hocam. Başka e, bir söyleyeceğim bir şey yoksa yavaş yavaş kapatalım. Şimdi mesela YouTube videosunun altına öğrenci bir şey soruyor. Çok uzun bir şey soruyor. Yani orada onu yazarak cevaplama gibi bir durum zaten söz konusu değil. Bazı konular öyle konular ki orada bir şey dediğinizde ve gerçekten şu an yani gerçekten öğrencilerden, velilerden Allah razı olsun bizi bir yere koyuyorlar, bir otorite olarak görüyorlar. Sağ olsunlar. Yıllardır bu işin içerisinde olduğumuz için söylediğimizi direkt sorgusuz sualsiz doğru kabul ediyorlar. Yani bizi orada kendimizi iyi ifade edemezsek, kurmuş olduğumuz bir cümle, yapmış olduğumuz bir noktalama, kullanacağımız orada yanlış bir kelime, bir manada söylüyorum.
Evet.
Bunun örnekleri çok var. Farklı kurumlardan bize gelen öğrencilerden görüyoruz. Öğrencinin geleceğini etkileyecek noktalar. O yüzden o YouTube videoların altına sorular sorduğunuzda orada cevap gelmediğinde okunmadı zannetmeyin.
Evet.
Bu videoların içeriğini oradaki yorumlar aslında belirliyor.
Evet.
Yorumlarınızı yazın, videoları beğenin, arkadaşlarınıza paylaşın ve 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 lütfen Şuna dikkat edin. Kanala abone olun arkadaşlar. Şimdi videoları izleyen öğrencilerin şimdi onun analizi varmış.
<laughs>
Şimdi bakıyoruz mesela güzel video süper izlenmiş. İzleyenlerin işte ne bileyim bazı videolarda yüzde altmışı yüzde altmış beşi kanala abone olmayanlar. Abone olacağız. Bir tane basacağız. O neye yarayacak?
Evet.
Çektiğimiz video daha önce senin önüne gelecek. Biz de diyeceğiz ki bak bu videolar demek ki öğrenciler tarafından isteniyor, beğeniliyor. Bunu çekelim. Mesela bu video şimdi beğenilirse, izlenirse biz bir sonraki videonun içeriğini ne yapacağız? Bu videonun içeriğine paralel bir şeyler oluşturacağız. Yani diyeceğiz ki evet öğrencilerin buna ihtiyacı var.
Evet.
Ağzınıza sağlık hocam. Güzel bir yayın oldu.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederim. Güzel, verimli bir e, yayın olduğunu düşünüyorum.
Aynen.
Öğrencilerimiz açısından da verimli olması dileğiyle.
Evet. Herkese o zaman sınavlarında başarılar. Planlı, programlı, verimli bir hafta diliyoruz herkese.
Görüşmek üzere hocam.
Görüşürüz.